Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün şimdi Migros'a geldik. Biz bugün Black Friday haftası dolayısıyla Migros'ta şahane cuma indirimleri başladı. Bugün 23 Kasım Salı ve bu indirim 26 Kasım'a kadar devam edecek. Gelin bakalım neler varmış içeride, hepsini birlikte inceleyelim. Böyle videoların devamının gelmesi için lütfen videoları beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok değerli. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederiz.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de günlerden salı günü sizlere güzel ürünler çekmek istiyoruz. Migros'a geldik. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Gelin bakalım hep birlikte gezelim Migros'u.
Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bugün Migros'un hani derler ya şahane cuma indirimleri olduğu gün. Bugün salıdan başlatmışlar bu indirimleri. Bu haftayı yaymışlar. Bu indirimler yaklaşık bir hafta sürecek. Bugün yani 23 Kasım'dan itibaren başlıyor. Sizlere bütün her indirimleri, indirimli ürünleri göstermek istiyoruz. Haydi bakalım başlayalım. Şimdi şöyle bu reyondan başlayalım isterseniz. Mesela bu Tulu porselenin ikili kahve fincan seti. Şöyle fiyatlarını göstereyim. 35 liradan 20 liraya inmiş.
Şöyle gayet de güzeller, şık fincan takımları. Evet arkadaşlar, bu da Tulu porselenin, şöyle bir açıp bakalım.
Çay setiymiş.
Çay setiymiş. 40 lira, 40 liradan 24 liraya inmiş. Çay takımı açmaya çalıştım ama açılmıyor. 2 tane bardağı var. 2 tane de böyle tabağı var.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu Kütahya porselenin fincan seti var. 4 kişilik. Bunlar da 50 liradan 30 liraya düşmüş.
Var arkadaşlar, 80 liradan 50 liraya düşmüş.
Bunlar 6 kişilik.
Altılı. Bunlara baktık mı, aynı mı?
Aynı onlar. Böyle yemek setleri var. Bunları maalesef içini açamıyoruz çünkü hepsi kapalı. Mesela bu Kütahya porselenin 16 parça yemek takımıymış. 180 liradan 107 liraya düşmüş bakın. Böyle renkleri de var.
Evet. Çok güzelmiş bu renkleri de. Şu renkler. Şunlar da arkadaşlar 50 liradan 30 liraya düşmüş. Şöyle size göstereyim. 2 fincan takımı, 2 tane de böyle su bardağı yanında. Şöyle fincanlar da çok güzel. Gayet de şıklar yani.
Şunları gösterelim. Mesela bunlar da 70 liradan 42 liraya düşmüş. Böyle açılıyorsa bir bakalım. Kütahya porselinin. 4 kişilik 12 parça.
Şöyle bir gösterelim size. Aa, bu da çok güzelmiş arkadaşlar.
Fincan 4 tane çay bardağı, bir 4 tane de tabak var. Alt tabak.
Arkadaşlar yemek takımı 150 liradan 90 TL'ye düşmüş. Tulu porselen.
%40 indirim var bunda arkadaşlar.
12 parçaymış.
12 parça, evet.
Şöyle görüyorsunuz. Love'ın çay seti var. Bunları şöyle açabiliyorsak. 55 liradan 33 liraya inmiş 6 kişilik. Bunları bantlamışlar mı? Ne yapmışlar?
Şöyle.
Tabağı da cam.
Çok güzel arkadaşlar bunlar.
Şuradan devam edelim. Love'ın yine böyle iki tane silindir kavanozu var. Bakın büyük boyutu da bayağı. Zaten 1400 cc'ymiş bir tanesi. Bu 50 lira. Bunda indirim var mı? Ha yok. 50 liraymış, 30 liraymış. Bakın arkada etiketli fiyatı da var. Şu pembe kavanoz, kapaklı kavanozlar.
Bunlarda da %40 indirim var tuzluklar. 15 liradan 9 liraya inmiş.
İki tane varmış içinde.
Evet, iki tane. Hı hı. Şöyle.
Şekerlik var.
Bu da arkadaşlar 18 liradan 11 liraya inmiş.
Cam şekerlik.
Şöyle şekerlik. Hı hı. Başka ne var?
Şu borcamları gösterelim.
Evet.
Bunlar Paşa Bahçe'ninmiş.
Şöyle göstereyim.
45 liradan 27 liraya inmiş bu boyutta bir borcam.
Oval.
Bunlar aynı. Şu arkadakinde ha bu farklı.
Şunları göstereyim, şunları.
Şunları gösterelim.
Hı. Şöyle yuvarlak Paşabahçe'nin borcam 53 liradan 32 liraya inmiş. Gayet de şık. %40 indirim. Şunlar göstereyim bunları da. %40 indirim 65 liradan 39 liraya inmiş.
Yine Paşa Bahçe'nin. Şu bardakları göster. Bu üçlü Love'ın bardağı, meşrubat bardağı 20 liradan 11 liraya düşmüş.
Bu şöyle, bu da arkadaşlar iki tane borcam var içinde. Açtım baktım sizler için. Şöyle şunlar da var.
İki tane de servis seti var. Bu Paşa Bahçe'nin bir ürünü 95 liradan 57 liraya düşmüş.
Evet, bayağı uygun fiyatı.
Paşa Bahçe'nin altılı su bardağı var burada arkadaşlar. 20 liradan 11 liraya inmiş. Yerini gösteremiyorum çünkü çok sakat bir yerde. Şöyle meşrubat rakı bardağı var. 25 liradan 15 liraya inmiş. Bu da altılı yine. Yine bunlar Paşa Bahçe'nin kahve yanı su bardakları böyle altılı. Gördüğünüz gibi renk renk var.
25 liradan 15 liraya inmiş. Liradan 15 liraya inmiş. Bu da üçlü bardak. Kahve yanı su bardağı 17 liradan 11 liraya inmiş bunlar da. Atatürk var.
Arkasında da böyle çam ağaçlı var. Mesela bunlar da 9 liradan 5.40'a inmiş. Böyle hediye falan alacaksanız yılbaşı için güzel olabilir.
Servis kasesi var yine. 15 liradan 8.90'a inmiş.
Şöyle. Şuna bakalım.
Paşabahçe'nin 22 liradan 13 liraya inmiş bir kasesi var burada.
Bir gösterelim açabiliyorsak.
20 santimmiş.
Şöyle göstereyim. Şöyle. Gayet de güzelmiş. Güzel.
Yine Paşabahçe'nin bu Ice Coffee bardağı diye geçiyor. Üçlü 400 cc.
30 liradan 18 TL'ye inmiş. Şu da 7,5 liradan 4,5 liraya inmiş. Şöyle bir şey. Şunu göstereyim. Love'ın bardağı dörtlü 50 liradan 31 liraya inmiş. Çok güzel bunlar da. Bayağı kaliteli.
Serdar Bey
4,75. Şu küçükleri de 4,25 kavanozlar. Renk renk var.
Biraz da elektronik aletlere bakalım. Şöyle sırayla sizlere gösterelim. Bunlarda da indirim var.
Şöyle 279 liradan 195 liraya inmiş. %30 indirim. Arzum'un ütüsü.
Aynı şekilde Philips'in Azur model bir ütüsü var. Bu da 650 liradan 450 liraya düşmüş. Bayağı bir indirim var. Bakın. Bunu geçen geldiğimizde 700 lira falandı.
Şu da 180 liradan 125 liraya inmiş bu da.
Fakirin blender, el blenderı. Renkleri de var burada görüyorsunuz.
Evet. Kırmızı var. Her rengi var. Şu da
Arzum'un saç şeyi düzleştirici tarağı 280 liradan 195 liraya düşmüş. Arzum'un tost makinesi var. Bu da görüyorsunuz 1800 wattmış. 380 liradan 270 liraya düşmüş. Modelin adı da bu.
şurada bir de fakirim var. Bu da 540 liradan 377 liraya düşmüş. Fakir marka.
Bu şekilde.
Bir tane çay makinesi var arkadaşlar. Bu da 330 liradan 230 liraya düşmüş.
Arzum'un buharlı ütüsü. Şöyle istasyonu var altında. 1000 liradan 700 liraya düşmüş.
Bayağı uygun.
Philips'in makineleri var, süpürgeleri.
Bunlar da
Torbasız elektrik süpürgesiymiş. 1300 liradan
900 liraya düşmüş arkadaşlar. Gayet bir indirim var yani bayağı. Kettle'lar 210 liradan 146 liraya düşmüş. Her rengi var bunların. Şu 200 Arzum'un robotu 290 liradan 202 liraya düşmüş Arzum'un.
robotu.
Bir de Arzum'un tost makinesi var.
Bu da 650 liradan 454 liraya düşmüş.
Şunlar da var. Bunlar da fakirinmiş. Blender seti.
300 liradan 210 liraya düşmüş arkadaşlar.
Sonlara yaklaşıyoruz. Şunlar da elektrikli ısıtıcıymış.
100.
Rovel'in 110 liradan 90 liraya düşmüş.
Hı hı.
Renkleri var bakın.
Çok güzel renkleri var. Bu da 190 liradan 150 liraya düşmüş arkadaşlar.
Bu da Bluetooth'lu parti hoparlörüymüş. Şurada da televizyonlar var. Bakın LG'nin %18 indirim varmış.
8750 liradan 7174 liraya inmiş.
Bu böyle. Bu daha böyle ucuz. Yok, aynı fiyat neredeyse.
Bu da 8600 liradan 7051 liraya. 7000 liraya düşmüş düz hesap. Bu da arkadaşlar 540 liradan 460 TL'ye düşmüş.
Mini çamaşır makinesi diyor. Nasıl bir şey bilmiyorum.
Mini çamaşır makinesi. Bu da değişik bir şey. 530 lira serinletici bir alet. Şu da, bunun fiyatı yazıyor mu?
Yazmıyor.
Cevher'in düdüklü tenceresi arkadaşlar bayağı da kaliteli. 160 liradan 135 liraya inmiş. Şu saklama kapları 8 TL. Şunlar 12, 13 TL. Şunlar da. Bunlara bakalım tavalara. Mehtap kapaklı tava.
43.
Bunlar da 43 liraya inmiş.
Kapaklısı 55 lira, diğeri 43 lira yazıyor. Fiyatları şöyle göstereyim size.
Saklama kapları 25 TL. Bunlar da girmiş indirim arkadaşlar. Şunlar 30 TL. Bunlar biraz daha büyüğü. Şunlar da 19, 20 TL. 20. Şu buzluklar da 23 lira. Şöyle.
Bu da 25.
Aa, bu da çok güzelmiş. Kapaklı. Şöyle. 25 lira.
Şöyle sizlere şunları da göstereyim. Elektrikli ev aletlerinde de indirimler var. Burası ayrı bir reyon. Mesela Arzum'un şu saç kurutma makinesi 210 liradan 146 liraya düşmüş. Sinbo'nun şu saç kurutma makinesi 109 liradan 79 liraya düşmüş. Sadece indirimleri gösteriyorum. Fakirin saç kurutma makinesi var. Bu da 180 liradan 130 liraya düşmüş.
329 liradan 230 liraya inmiş arkadaşlar. Bu düzleştirici.
Düzleştirici.
Şu 280 liradan 195 liraya inmiş. Gördüğünüz gibi. Bu da Arzum'un 300 liradan 210 liraya düşmüş.
Gördüğünüz gibi Fakirin saç kurutma makineleri var. 180 liradan 130 liraya düşmüş.
Şöyle Fakir'in saç bakım seti var yine erkekler için. 250 liradan 180 liraya düşmüş. Arzum'un seyahat ütüsü var. 330 liradan 230 liraya düşmüş. Fakir'in 330 liradan 230 liraya düşmüş böyle süpürgesi. Gördüğünüz gibi dik süpürgeymiş bu. Aynı şekilde Arzum'un dik süpürgesi var. Bu da 330 liradan 230 liraya inmiş. 100 liralık bir indirim var. Fakir'in böyle bir süpürgesi var. 1400 liradan 945 liraya düşmüş bu da.
9 liradan 50 liraya düşmüş tartı, dijital tartı. Bu da Arzum'un 180 liradan 125 liraya düşmüş mikser.
Bunları zaten göstermiştik. Şöyle fiyatlarını göstereyim tekrardan. Girişte göstermiştik sizlere. Şu Arzum'un tost makinelerini de göstermiştik. Tekrardan göstereyim.
480 liradan 335 liraya inmiş. %30 indirim var arkadaşlar bunlarda da. Şunu göstermedik bak. Bu kahve makinesi filtreli 169 liradan 130 liraya düşmüş. Şu 160 liradan 130 liraya düşmüş. Bu da
Fakir'in kahve makinesi Türk kahvesi yapıyormuş. 420 liradan 293 liraya düşmüş.
Altuş'un çay makinesi 500 liradan 400 liraya inmiş.
Arzum'un Türk kahve makinesi 570 liradan 298 liraya düşmüş. Makinesi var. Filtre kahve makinesi 780 lira, 750 liradan 525 liraya düşmüş bu da.
Bakayım kaç paraymış?
Mesela şu Lav'ın üçlü bardağı var bakın arkadaşlar. Bunun fiyatına bakalım, size söyleyelim.
45 liraymış arkadaşlar bunlar. Üçlü.
Bunlarda da indirim var. Şöyle gösterelim teker teker.
Mesela bunlar da 30 liraymış, 20 liraya inmiş. Şu 70 liradan 50 liraya inmiş. 4 tane 8 parça oluyor. Şöyle ben size bir göstereyim. Şöyle. Çok şık bardaklar. Bu da 35 TL üçlü 25 liraya inmiş. 35 liradan 25 liraya üçlü. Şunlar 18 liradan 13 liraya inmiş. Çok da güzelmiş.
1000 cc'ymiş.
Bunlar da 50 liradan 35 liraya düşmüş Lav'ın üçlü. 20 liradan 15 liraya düşmüş. Böyle her şeyi koyabilirsiniz bu kavanozların içine, kapaklı.
Yine Lav markasınınmış. Bu ne? Bu da ölçü kabı galiba.
Bu da
Bunun fiyatı yazıyor mu? Yok, yazmıyor.
Bu da ölçü kabı. Bunun fiyatını bulamadık. Bulursak size söyleriz.
Şurada Paşabahçe'nin ürünleri var yine. Mesela şu çiçek kek kalıbı var bu. Bunu bak açmışlar zaten, göster.
Bakalım. Açalım.
70 liraya düşmüş bu.
Oo, çok güzelmiş bu da arkadaşlar. Şahane. Değişik.
Bunlar da 70 lira.
Bunlar da 70 lira. Bunlar da şöyle baton.
Baton.
Böyle bu şekil. Resim yok, böyle göstereyim size. Bunlar arkadaşlar 30 liradan 20 liraya düşmüş ikili. Şöyle. Şu da ikili 40 liradan 25 liraya düşmüş. Şöyle. Şu da Paşabahçe'nin 30 lira.
Şu battaniyeler arkadaşlar çift kişilikmiş. Dinarsu'nun indirime girmiş.
160 TL bunlar da renk renk şöyle. Pembesi var. Krem rengisi var. Her rengi var. Şunlar da tek kişilik 140 TL bunlar da.
Tek kişilik.
Çok güzelmiş. Dokusu falan yumuşacık. Dinarsu'nun. Bunlar da 160 TL desenlileri. Şöyle şunlar da ne battaniyesiymiş bakalım bir.
Bunlar da tek kişilik battaniyeymiş. Çift kişilik.
Çift kişilik battaniye bunlar da.
Bunların boyu daha küçük sanırım.
140 TL. Bunlar da 140 TL. Renkleri de böyle mevcut. Şunlar arkadaşlar ikili su bardağı 35 liradan 25 TL'ye inmiş. Paşabahçe'nin. Şunlar da sürahi Paşabahçe'nin 30 liradan 22 liraya inmiş. Şunlar da 22 liradan 15 liraya inmiş. Bunlar da değişik bir su bardağı. Şunlar kahve fincanları 40 liradan 30 liraya inmiş. 10 lira bir indirim var. Şöyle. Çok güzelmiş rengi de. Gülsan çelik karnıyarık tenceresi 120 liradan 100 liraya inmiş arkadaşlar şu.
Bu da aynı şekilde 100 lira. Bu daha derini.
Evet, bu daha derini. Bu da 100 liraya inmiş. 20. Şöyle gördüğünüz gibi 140 liradan 120 liraya inmiş. Bunun bir de tavası var. 120 liradan 100 liraya inmiş. Kırmızı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunlarda da çok büyük bir indirim var. %40 indirim var. 190 liradan 113 TL'ye düşmüş.
Kütahya porseleninmiş bunlar.
5 nolu kasa abla kutuyu dağıtmadan sadece
Bak mesela bu. Gel anne. Mesela bunlar da 24 parçaymış. Yine 6 kişilik.
6 kişilik.
İçindekileri görüyorsunuz burada. 210 liradan 125 liraya düşmüş.
Bu da aynı şekilde.
Hepsi aynı model.
Hı hı. Şu altta var bir de. Alttakiler de mi aynı? Ha. Arkadaşlar çok güzel böyle gördüğünüz gibi.
Bunların yapıştırmış mı fiyatlarını? Evet.
Şunların da fiyatını size göstereyim. Bunlarda da indirim var. 8 liraymış mesela şunlar. Bunlar 20 lira. Böyle göstereyim sizlere.
Şimdi arkadaşlar girişe şöyle bir reyon daha kurulmuş. Biz direkt böyle çeyiz eşyalarına, tabak çanağı, elektrikli aletlere bakarken bunları kaçırmışız. Şimdi başa döndük. Sizlere bunları da göstermek istiyoruz. Bayağı indirim var değil mi anne?
Evet. Mesela şunlarda 65 liradan 48 liraya inmiş. İki tane ikili.
İkili sıvı sabun hassas ciltler içinmiş. 1,5 ile 700 mililitre ikisi.
Çok güzel. Şöyle.
Şöyle etiketini de göstereyim.
Bu da aynı şekilde 60-70 liradan 52 TL'ye inmiş.
Düşmüş. Burada bu da sıvı sabun yine 1,5 litreymiş.
Bu da 24 liradan 17 liraya inmiş. Şöyle.
Bundan zaten bir tane kalmış. Biz de alacağız. Sepet attık bundan bir tane.
Bir tane aldım ben de. Hı hı. Bu da mesela
Domestos'un. Ay bu acıymış. Şu domates sos yukarıda.
Ace'nin. Şu da Ace'nin 7 liradan 5.21'e inmiş.
1 litre.
Hı hı, 1 litre. Şu da Lysol.
Lysol.
Yine
Bu da yine antibakteriyel hijyen sağlayıcı diyor. 720 mililitresi 25 liradan 17 liraymış.
bayağı bir indirim var bunlarda da. Bunları da size gösterelim istedik. 9,5 liradan Domestos.
750 mililitreymiş. 7,13'e düşmüş.
Evet.
Daha büyükleri var bakın.
Şu da, bunda da %25 indirim var. Domestos'un 20 liradan 15 liraya inmiş.
1800 mililitre limon kokuluymuş bu.
Şu üçlü var arkadaşlar.
Bu bayağı iyi.
Bayağı bir iyi. Cif var. İşte bu şekilde 31 liradan 24 liraya inmiş. Şöyle.
Bakın bunları zaten gösterdim sizlere.
Şunu gösterelim bir de. Bu da 20 liradan 15 TL'ye inmiş. Bu da bayağı uygun. Şunları tamam.
Demin göstermiştik bunları. Sadece rengi değişik.
Hı hı. Şu arkadakilere bir bakalım.
Şunlar var bak. Hacı Şakir'in 1,5 litrelik Hindistan cevizi sabunu var.
54 liradan 41 lira, 40 liraya inmiş.
Şu var. Bu da 33 liradan 25 liraymış Duru'nun.
25 liraya inmiş.
İki tane 43 liradan 25 TL'ye inmiş ikili. Şunu gösterelim bir de.
Bu da 1,5 litreymiş.
Bu da 1,5 litre 33 liradan 25 TL, 24 TL'ye inmiş. Bu da 40 liradan 29 liraya inmiş.
Bunları göstermiştik. Şu büyüğünü göstermedik sadece.
Heh, şunu gösterelim. Bak bu çok avantajlı arkadaşlar. 24 liradan 18'e inmiş.
3.240 mililitre.
Hı hı.
Bayağı büyük görüyorsunuz.
Evet.
Son olarak şunu gösterelim. Bu da bunun fiyatı yok, o değil.
30
Oksijen diyor, bingo diyor ama bunun fiyatını göremedim.
Çamaşır suyu bu da. Bunun fiyatını bunu göremedik ama görürsek size söyleriz şimdi.
O Domestos'un fiyatı.
Az sonra bir bakalım nerede yok.
Hiçbirinde de etiket yok ha.
Bunlarda da arkadaşlar indirim var bayağı.
Mesela bu Dixie diye bir markaymış. Biref'in daha doğrusu. Biref'in Dixie modeli. <laughs> Bu 16 liradan 11 lira 90 kuruşa inmiş.
Evet.
Neymiş bu? 2,5 litreymiş. Parlaklık ve çam kokusu varmış. Bunda da mesela yaban gülü kokusu varmış. Bu herhalde ne bu oluyor?
Bu da yüzey temizleyicisi bu.
Yüzey temizleyicisiymiş. Yerleri silerken falan kokulu olması da iyi.
Çok güzel bu da.
Bu da daha markalısı Mr. Muscle. Bu da 23 liradan 17 liraymış.
17 liraymış. Bu da markalı.
İkisi de 2,5 litre.
Bayağı bir indirim var bunlarda da. Arkadaşlar sizin için Migros'u bugün gezdik. Bayağı indirimli ürünler var. Size çekmeye çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni de soracak olursanız ben de çok iyiyim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Bol bol abone olun. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hoşça kalın.